Zaman sizin dostunuz, dürtüleriniz düşmanınız. Temel faktörlere bağlı kaldığınızda bunların sizin lehinize çalışmasına izin verin. Yatırımda başarı mutlaka zaman alır. Bu yüzden kendinize lütfen zaman tanıyın. Miktar çok az olsa bile erken başlayın ve asla durmayın. Zor zamanlarda bile mütevazi yatırımlar yaparsanız bunlar sizin aslında hızınızı korumanıza ve alışkanlık geliştirmenize yardım eder. Elbette bir de yatırım yaparken piyasanın kısa vadeli yönüne veya bir sonraki popüler fonu veya hisse senedini bulmaya odaklanmayın lütfen, akıllı seçimler yapın. Bu ne demek? Riskinize, maliyetinize ve vadenize odaklanmak. Kendinize mümkün olduğunca zaman tanıyın ve basit, düşük maliyetli yatırım araçlarını tercih edin. Kaliteli endeks fonları seçerek riskle getiriyi dengeleyebilirsiniz. Ve unutmayın, yatırımcılık dünyasında dürtüler en büyük düşmanınızdır. Gelecekteki getiriler hakkında lütfen mantıklı beklentileriniz olsun ve mevsimler değişirken bu beklentilerin peşinden koşmayın, bir şeyleri zorlamayın. Karanlık kışlar elbette yerini parlak baharlara bırakacaktır. Yeter ki duygularınızın size ele geçirmesine izin vermeyin, ani kararlar vermeyin.